John Thompson'dan Kolay Piyano Kursu Bölüm 1 Yankee Doodle parçasındayız. 4 dörtlük bir parça. Her ölçüde 4 vuruşa eşit ya da 4 vuruş notalar ya da suslar olmak zorunda. Bakalım. İlk ölçüde do, do, re, mi. Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş. Bunlar 4 vuruşa tamamlamış. Aşağıda da 4 vuruşluk şşş, susmuş. Bakalım şimdi ikinci ölçüye. Do, mi, re, sus. Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş, bir vuruşta sus var. 1, 2, 3, 4. 4 vuruş burayı da tamamlamış. Şimdi alt tarafa bakalım. Sol ele bakalım. 2 vuruş susla başlamış. Sonra bir vuruş eklemiş, bir vuruş sus. Sonra bir vuruş sol yapmış ve 4 vuruşa tamamlamış. 2, 1 daha 3, 1 daha 4 gibi düşünün. Sonra şöyle bir şurada bir söyleyeceğim şey var. Yukarıdaki sağ el susarken aşağıdaki sol basıyor. Burada da bunlar susarken, yani sol elde susarken yukarıda do mi çalıyor. Onun gibi düşünün. Şimdi bona şeklinde söyleyeyim. Do, do, re, mi, do, mi, re, sol. Do, do, re, mi, do, si, sol. Do, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, sol, la, si, do, do. Şimdi bunun piyanoda nasıl çalacağız?